Ulan hep bir gün bekledim. Dedim ki şu Sait köpeği bir çaresiz kalsın da ikinizden birisini arasın diye. Aradı mı hiç? Bana bakın. Sait artık ölü. Öyle vicdan vicdan yapıyorsanız hiç boşuna yapmayın.
Yok bir şey bilsek.
Ulan hadi bu konuşamıyor. Ha? Sen maşallah bülbül gibi şakıyorsun.
Ne yapıyorsun abi? Özel mesajlarım var orada benim.
Dur orada. Alo. Neresi orası? Beni aramışsınız da. Peki oradan böyle yaşlıcana, uzun boylu, kıvırcık saçlı birisi aradı mı? Anladım usta. Sağ olasın.
Abi vallahi arkadaşım aradı oradan beni.
Hasan.
Ha.
Benle oyun oynama Hasan. Giderim o büfeye, soruştururum, bulurum o adamı. Onun için beni yorma, sen söyle.
Abi çok kötüydü yemin ederim. Yani parası da yoktu. Ben ne yapsaydım ya?
Lan Hasan nerede bu herif? Söyle ince yerlerine sıkacağım, sakat bırakacağım lan seni.
Abi yeter ya yeter. Ne yaptım ben? Hasan gel, Hasan git, Hasan konuş. Ya yeter, ben de insanım. Ne yaptım ben? Ya bak ben de seçim yapabilirim. Sait abiyi seçtim. Ne yapayım yani? Yardım ettim, ayıp mı ettim? Vuracaksan vur. Vur hadi. Benim senden farklı vicdanım var. Vur.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim, affet beni. Sarı. Sarı özür dilerim, affet beni. Tamam, affet beni. Özür dilerim. Affet beni.
Ne oluyor lan bana? Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Yok. Şimdi değil. Şimdi değil. Ne oluyor?